Siz yeryüzündekilerine merhamet edin ki göklerdeki de sizlere merhamet etsin.
Biraz
Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir diyen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu emrini kendimize düstur edinmiş olduk. Bundan daha önceki kampanyalarımızda da Suriye için bir merhamet yolu hareketi başlattık. Ve bugün de bir tırımızı buraya ulaştırdık. Şu an Kilis Öncüpınar Gümrük Kapısı'na geldik. Şu anda Kızılay'da işlemlerimiz devam ediyor. Birazdan getirmiş olduğumuz bu yardımları buradaki Suriyeli kardeşlerimize teslim edeceğiz. Ve bu Suriye'deki kardeşlerimiz bu erzakları, gıdaları, giyimleri Halep bölgesine ulaştıracaklar inşallah. Evet, burada camiyi minaresiyle birlikte bombayla yıkılmış durumda şu anda. Tabi burada birçok tanklar da imha edilmiş. Buradaki muhalifler tarafından böyle birkaç tane, 8-10 taneye yakın tank imha edilmiş durumda.
caminin
Top mermileri havadan uçaklarla atılıyor.
Yok değil şey ya. Helikopterden Helikopterden atılıyor.
Evet. Helikopterlerden.
Caminin içine doğru. Yine kapattı. Esed güçlerinin mabetlere bakış açısını gösteriyor bu görüntüler.
اليمين بس ناخذ من الصورة.
Emniyet amirliği burası.
Bura istihbarat yerdi. Sağ sol bak buralar ne oldu? Aha.
Şimdi Müslümanlar
Çık Nihat abi, iki resim al buradan.
Burası istihbaratın olduğu yer.
Evet, istihbarat. Ha, buraya iki tane çek.
Evet, emniyet güçlerinin, emniyet istihbaratın merkezi bu hale getirilmiş. Esas çatışma buralarda olmuş ya üstad. Allahu Ekber, Allah'ım.
Esad taraftarları insanlığı katlettiği gibi Allah'ın ibadethanelerini de maalesef katlediyor işte böyle. Bu ikinci camiyi gördük.
Hala haleler içerisinde bak haleler.
Evet. Burada Allah'ın ibadethanelerini de bombalıyor maalesef. Yani bugün Suriye'de savaş bitmiş olsa dahi sevgili izleyicilerimiz, gerçekten Suriye'de savaş yeni başlıyor. Çünkü yeraltı, yerüstü şu anda harap durumda, yani yıkılmış. Elektrik yok, su yok. Yani buradaki insanlar gerçekten çok zor şartlar altında hayatlarını idame ettiriyorlar. Yani bu kardeşlerimize çığlıklarına ses vermemiz lazım. Çünkü ümmetin kardeşliği gerçekten şu anda zor durumda. Bir an önce bu savaşın bitmesi için dualarınıza ihtiyaçları var. Maddi manevi desteklerinize ihtiyacı var sevgili izleyicilerimiz. Dün Malatya'dan bir tır gıda maddesi ve undan oluşan tırımızı bugün Kilis Öncüpınar Gümrük Kapısı'na ulaştırdık. Ve buradaki Suriye'deki kardeşlerimizden Cemal kardeşimize bu malzemeleri teslim ettik. Tırlarımız boşaldı şu anda. Yola çıktı. Şu an Halep'e doğru gidiyor. Evet Cemal Hocam, biz Malatya Meşale Derneği olarak buraya birçok sefer geldik. Bu sonuncu tırı da getirdik bir tır malzeme olarak. Bunları size teslim ettik. Bunların dağıtımı Halep'te olacak herhalde. Oradaki dağıtımlarla ilgili bilgi verirseniz izleyicimize.
İnşallah öncelikle başta olarak Meşale Derneği'nde her türlü çalışan arkadaşlara, emeği bu yardımda bulunan herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah bu aldığımız malzemelerini, yardımları Halep'in içerisine mağdur olan ailelere adil bir şekilde dağıtmaya çalışacağız. İnşallah işte bu türlü yardımlarımızla oradaki çok mağdur aile sıkıntılarından kurtulacak.
Bundan sonraki süreçte ihtiyaçlar ne olabilir Cemal abi? Acil ihtiyaçlar.
Yani şimdi yani öncelikle taban gıda olarak onu da Allah razı olsun. Allah herkesin bu bulunan yardım eden kişilerin yardımları Allah kabul etsin. Öncelikle gıda, onu da zaten Meşale Derneği olarak başka derneklerden de bu türlü yardımlar yetiştiği sürece oradaki sıkıntılar giderili.
Sıkıntılardan bahsettiğimiz zaman sıkıntılar çok. Ama işte inşallah sizin yardımlarınızla bunlar azalacak.
İnşallah. Öncelikle
Öncelikle Allah tüm hayırlarınızı kabul etsin.
dualarımız sizinle.
Çok teşekkür ederim herkese.
Allah razı olsun. Allah. Cemal kardeşimiz bizi içeri Azez bölgesine de götürdü. Orada bayağı bir görüntüler aldık. Orada gerçekten içler acısı bir durum var şu anda. Yani herkes evini barkını terk etmiş. O tampon bölgede çadır hayatı yaşıyorlar. Su yok, elektrik yok. Gerçekten insanlık dışı bir manzarayla karşılaştık. İnşallah temennimiz budur. Yani bu savaş bir an önce bitmesi temenni ediyoruz. Dualarımız o niyetle. Bundan sonraki süreçte savaş devam ettiği müddetçe de tabii ki gıda noktasında, un noktasında bunlar zaruri olan ihtiyaçlar. Çocuklarımız burada, kadınlarımız olsun. Emzikli annelerimiz var mesela burada. Yani yemek yemediği zaman çocuğunu emziremiyor. İnşallah bundan sonraki kampanyalarımıza da destek verdiğiniz müddetçe biz inşallah her hafta buraya bir tır iki tır olarak kardeşlerimize getirip teslim edeceğiz. Ben buradan emeği geçen tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Dünyada her şeyinizi kaybedebilirsiniz ama inşallah merhametinizi asla kaybetmeyin diyorum.